on ve on bir projemizde böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Takım çantası gibi. Yalnız başka bir şey anlatacağım bugün. Yolda giderken ee, tık dedi, yokuşta durdu. Şimdi motoru sökeceğiz. Hall sensörlerine bakacağız. Alyenle diski çıkardık. Alyenleri söküp şimdi sıra motorda, onu da sökeceğiz. Son vidalar, son civata aldık. Şimdi çıkaracağız. Kaldırdık yerinden. Bayağı sıkışmış tabi. Evet, çıkarıyoruz. Şu an boşa dönüyor. Çıkardık. Şimdi kontrol edeceğiz. Sensörleri ve şeyi,
Bunu da yapıştıran iki parça.
bobinleri. Evet, sonunda çıkarabildik kapangı. Şurada galiba küçük bir yanma var. Onu kontrol edeceğiz. Onun dışında genel güzel görünüyor bobinlerin durumu. Sonra kapatıp deneyeceğiz.